İtiraf et ve kurtul, sen de seviyorsan git konuş bence. Geceler bizim için bir eğlence, tabii senin için bir işkence.
Kur kafanda kur kur kur.
Kur kafanda kur.
Kur kafanda kur kur kur.
Kadir böyle bağrını açmış, yorganı morganı atmış, böyle tavana bakıyor. Diyor. <laughs> Lan diyor sen diyorum ne yapıyorsun diyor. Kanka diyor sıcakladıysan diyor ben diyor klimada yatamıyorum da diyor.
Ne oluyor lan? He?
Neydi o?
Kahvaltı.
Ünfer.
Ülser.
Ünser değil o.
Ülser.
Ülser değil. Ün. Neydi o?
Ülser oğlum.
Ünser. Ünserim var. Neyim var?
Ülser ülser.
Ülser. Ha ülserim. Gastrit. Gastrit değil.
Gastrit, ülfer.
Midemiz yandı.
Lüfer. Lüfer. Yok.
Lüfer de ama. Reflü reflü he ref.
Refle refle ha.
Amına koyayım ünfer nedir?
Ülser.
O beni banlayan orospu çocuğuna selam olsun demiş ruhsuz albay. Kadir sana selam. <laughs>
Ne kadar komik.
<laughs> Altta ne yazmış?
Emek var banımı açın. Amına koyayım çete yarrak atmışsın nasıl açacak şimdi seni? Bir de BDO banlamış amına koyayım. Emek var diyor. <laughs> Emek var. Yarrak yaparken de emek var diyor. Amına emek var diyor. Bunun emeği mi olur amına koyayım? Yaptın tek tek tuşlara mı bastın? Ben okumuş insanım demiş. Tamam reddet.
<laughs> Niye bağırdın oğlum?
Bize okumuş insan lazım değil oğlum. <laughs>
Gırtlağına av tavuk diyor lan.
Dur dur.
Ağzıma ver de içeyim.
What the fuck was that?
Aa bunu demeyecektim ya.
Yeah boy.
Şöyle çatır basın. Aha şimşek.
Şimşek çaktı.
Amına koyayım.
Oğlum hava gündüzlük şey.
Hey.
Kaldır bir indir bakayım, kaldır indir.
Amına.
Amına koyayım. 3 oldu bu.
GS geliyor geliyor. Usta bak kartal oldum diyor.
Bir gün seninle yapalım mı burada?
Sen yap.
Sen kemerle bana vur.
Kemeri böyle alayım değil mi?
He çekelim.
Deri kemer böyle.
He deri kemerle öyle. Yılan derisinden demir böyle.
Şoo! Yılan derisinden böyle.
He. Ben şu arkadaki raflardan tutayım böyle twerk yapayım orada. He. Kameraya karşı.
Yeni uyandı. Yeni uyanınca böyle tatlı oluyor işte.
Yeni uyandım.
Değil mi Kadir?
Çok aşırı. Anlatamam.
Lan sabah ikisi uyanmış düşman gibiler. Allah bela versin sabah ikisi. Diyorum ki birbirinize günaydın deyin diyorum. Kadir diyor ki ben kendime demiyorum Sercan'a mı diyeceğim diyor. Getir. Dur Sercan yumurta.
Ya beyaz.
Tamam getir çırpak getir.
Beyaz yiyemiyorum beyaz.
Tamam. Beyazı yemiyorum dedi. 4 tane şeyi bizden yedi amına koyayım.
Çok kötü oldu oğlum ya.
Lan olacak olacak, bekle.
Allah Allah.
Bak kameraya göster, yemin ediyorum o beyazlar var ya böyle solucan gibi gözüküyor. Çok değişik gözüküyor.
Lan ne solucan oğlum sen, Allah Allah kafanda ne kuruyor bu ya? Allah Allah solucan gibi gözüküyor.
Kur kafanda, kur kur kur.
Abi şunu...
Onur yapmayı bilmiyor oğlum ya.
Gel otur buraya amına koyayım şimdi senin kıymalını da yumurt. Geç lan otur amına koydum.
Gel lan.
<laughs> Allah Allah. Yapmayı bilmiyor. Yap lan hadi al. Yap ama ne oldu onları karıştırdın şimdi? Dövme pilavı çeviriyor sanki amına koyayım.
Bunu böyle yapacaksın oğlum.
Ya kışın da tutabilin, yazın da tutabilin.
Denetimli serbestlik yazmış. Oğlum tamam ya Aziz mübarek ayda. Sakalında yumurta kalmış.
Normal.
Şurada. Ha, atma yine.
Yemeği bütün yüzüne yediriyor amına koyayım.
He.
Valentine yılbaşı değil miydi lan?
Vay amına koyayım.
<laughs> Valentine nasıl yılbaşı oğlum Allah Allah.
Happy Christmas mıydı o?
Happy Christmas o.
Christmas yılbaşı değil ki oğlum, yılbaşından önce yapılıyor.
Ya tamam amına koyayım yılbaşının da hepsini.
Öyle değil mi lan, yılbaşından bir hafta.
Tamam. Dedim ben kanka o akacak diye.
Basıyorum basıyorum gelmiyor, en sonunda birden geliyor amına koyayım. 1,5 saat damacana uğraşıyor sana. İnek sağıyor sanki amına koyayım. Basıyorsun gel işte orada.
Doldur. Bak işte basıyorum basıyorum.
Ananı sikeyim seni.
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum dolmuyor ki daha yarım
Sonunda hala diyor
İç
bardak amına koyayım
dolmuyor
onu iç bari, iç
ya.
diyor ya.
onu iç. He, o çekmesin.
Amına koydu ya vallahi. O hortumun içinde oluyor. O çekene kadar havasını alıyor, anladın mı?
Havasını sikeyim.
Senin nickin ne? Kürt adam Cemil mi?
Kürt kurt kurt.
He.
Ha, Kurt adam Cemil.
Kürt, Cemil diye Kürt mü olur oğlum?
Yaşasın ırkımız.
Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara.
Alo.
Ses tellerini siktiğim söyle.
Ama böyle dersen söyleyemeyiz ki.
Böyle dersen olmaz ya. Sen burada sanatçıya hakaret ediyorsun.
Söyle.
Toygar Işıklı var mı sende? Toygar Işıklı var mı sende? Toygar Işıklı var mı oğlum sende? Neyin anlamıyorsun? Toygar Işıklı var mı yok mu amına koyayım? Lan Toygar Işıklı var mı sende, Toygar Işıklı?
<laughs> Çiğ börek der misin?
Çiğ börek.
Yok, kahvaltı gibi.
Demem.
Niye? Hadi bir kere daha.
Diyemiyorum. Dilim dönmüyor.
Bir kere de.
Pelteyim kanka ben, dilim.
Ha bir kere de.
Çiğ börek.
Hayır, kahvaltı der gibi.
Çiğ börek. Tamam, çiğ börek.
Kahvaltı der gibi. Bir kere daha.
<coughs>
Allah daha iyi etsin.
Hepimizi, cümlemizi.
Amin.
Nerelisiniz?
Rizeliyim sen.
Adanalıyım ben de.
Güzel.
Güzel. Kaç yaşındasın?
Güneşi 16. Bir şey
Kapat telefonu amına koyayım.
Şimdi sizin eve gelsem bana yemek falan hazırlar mı?
Hazırlarım, aç mısın? Gel yarrağımı ye o zaman. Siktir. Amına kodumu çocuğu açmış, al.